MİMET, Arçipli vesaire gibi yarışmalarda ne teslim edebiliriz konuşması ya bugünkü. Yani o yüzden e, olaya şöyle bakıyoruz. Bu sizin projenizin her şeyini teslim edeceğiniz yarışma değil. Yani işte tüm planlar, tüm kesitler falan gibi bir şey olması gerekmiyor. İki tane A bir teslim edeceksiniz MİMET'te. İki dik A bir. Bu iki A bire bütün projenin tüm çizimleri zaten sığmaz. O yüzden de bir seçme yapmanız gerekecek. Projenizi en iyi anlatan, en güzel gösteren. Bence en iyi anlatandan daha iyisi en güzel gösteren. Çünkü en iyi anlatan şöyle de olabiliyor. Projenin bir foyası vardır. Sen en iyi ama en iyi anlattığı projeyi en iyi anlattığı kesitte o foya böyle kabak gibi görünüyordur. O kesiti vermeyeceksin. Oradan bir, bir şey yapacaksın yani bir değişiklik yapacaksın. En iyi gösteren açıdan, en iyi gösteren kesitten, en iyi gösteren perspektiften ne yapıyorsun? En iyi gösteren üzerinden kurgulamakta fayda var. Şimdi iki A bir dediğim gibi önce, önce MİMET üzerinden konuşalım. Zaten Arçipli de çok benzer. Dijital paftalar üzerinden yürüyor. Yani iki tane A bir paftayı hazırlıyorsunuz. Şurada gördüğünüz geçen seneki format bu ama değişeceğini zannetmiyorum. Ee, bu bir A bir. İşte şuraya iki yüz kelimelik Türkçe ve İngilizce projenizi anlatan bir özet koyuyorsun. Onun dışındaki her şey projenizle ilgili olan kısımlar. Yani görselleri, imajı neyse, kesiti, render'ı, planı neyse onu koyacağınız. Bu iki A bir üzerinden kurgulanacak. Şimdi burada bence şöyle şeyler yapmak lazım. Bir stratejiniz olması lazım. Bu bir pafta tasarımı aslında. Yani proje tasarımıyla beraber artık projenin tasarımına uygun şekilde onun grafik tasarımını ve paftanın sunumunun yapılmasının tasarlanması lazım. Benim şahsi fikrim şu. Bu söylediğim tamamen benim fikrim. Yani böyle bir kural, bir şey yok. Ekrana bakışım on dört nokta bir inçten. En büyük bakanlardan biri. Erdem Hoca, senin kaç inç ekranlar? yirmi beş mi, yirmi yedi mi?
yirmi yedi.
Yani yirmi yedi inçten bakıyor olabilir ama dik olduğu için zaten ister istemez tüm ekranı kullanamıyorsun. Böyle ortasında bir şey olarak gelecek. Ve bu insanların böyle en aşağı bir gün içerisinde iki yüz tane paftaya bakacağını düşünün. Bunun jürisi olan kişi. O yüzden de e, iki yüz pafta içerisinde akılda kalıcı olmak mühim geçebilmek için. Çünkü öteki türlü biliyorsunuz sizde de aynı şey oluyor. Böyle hani iki yüz tane birbirine çok homojen çizim açarsanız böyle next, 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 next yapar. Sonunda da geçersin. Hepsini incelemek, inceleme ihtiyacı duymayabilirsin. Böyle ilk bakışta seni ilgini çekecek bir şey bulamazsın. O yüzden de bence imajlardan biri en azından kendini gösterecek şekilde böyle iyi bir şekilde işlenerek daha büyük olmalı bu tür paftalarda.
Tek bir render mesela olabilir bu. En kuvvetli render. Yani şöyle düşünün. Siz nasıl storylere bakarken böyle iki saniyede geçiyorsunuz ya.
Tamam.
İşte oradaki ho- hocalar da şöyle bakıp yani bir dakika içinde geçebilir sizin projenizi. O bir dakika içerisinde o size bakan e, jüriyi tavlamanız gerekiyor ve O yüzden ilk baştaki özellikle paftanızın başındaki görsellerin çok iyi olması lazım.
Evet. Bir de bunda paftanın başı sonu zaten iki pafta. O yüzden iyi olması lazım.
Yani.
Kravat dekolte üzerinden mimari sunum anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? Yani kravat mesela kravat, tek kravat üzerinden şöyle bir şey anlatmıştım. İşte simsiyah takım elbise giydin, kırmızı kravat takarsan o kırmızı kravat dikkat çeker. Ama sen kırmızı kravatla beraber işte atıyorum kırmızı kravat, mavi gömlek, sarı pantolon falan giymeye başladığında odak dağılmaya başlıyor. Böyle bir gerçek var. Şimdi burada da şöyle bir şey var. İlk görüşte aşk diye bir şey vardır. Bunun üzerinden anlatıyorum. İlk görüşte aşk diye bir şey vardır. Kendiniz de düşünün. Şimdi erkek arkadaşı, kız arkadaşı olan üzerinden. Onu gördüğünde bir şekilde etkilenmişsindir. İnsanlar çok efendi, çok hanım hanımcık diye kimse kimseye aşık olmaz. Tamam mı? Hani böyle tanıyarak beni, tanıdıkça beni seversin. Öyle bir şey yok. Şöyle bir şey var. Bir, bir şeyi seviyorsun. Sonra ona güzel şeyleri atfediyorsun. İşte birisi Kerem'i çok seviyor. Ya diyor ki gözleri de çok güzel ama falan. Ona çünkü onları atfediyor. Ya diyor ki ne güzel renkli renkli gözleri. O, o öyle öyle gidiyor. Bu da öyle bir şey. İlk görüşte sevmesi lazım ki sizi savunabilsin jüride. İlk görüşte sevecek, diyecek ki ya evet kırmızılı proje, bilmem neli kuleli proje. Bir şeyle dikkat çekmeli, akılda kalmalı. Şimdi şunu düşünün, iki yüz tane projeye baktıktan sonra sizin projeniz böyle hani on, on tane, beş tane projeyi akılda saydığında akılda kalabileceği bir şeyiyle orada olmalı. Planları çok iyi çözülmüş proje diye bir şey akılda kalmaz. Tamam mı? Efendilik şeyidir o. Çok efendi, çok hanım hanımcık. İşte o onun karşılığı planlarının çok iyi çözülmüş olması.
<laughs>
Böyle bir şeyinin çok güçlü olması lazım. Yani burada şimdi örnek mesela şunu gösterebilirim. Bak iki bin on dokuzda Arçipli'de ödül alan vatandaşlardan birinin iki A biri. Bu, bu hakikaten vav ama bu çok güzel.
Wow. Kesit perspektifi görüyorsunuz değil mi? Bir paftayı kaplamış.
Bir A bire bir kesit perspektif vermiş çocuk. Ama bunu unutmak mümkün değil. Bak bu iki bin on dokuzun paftası, yıl olmuş iki bin yirmi dört. Ben hala bunu örnek gösteriyorum. Bu çok güzel bir pafta. Ee, ve hani böyle çok akılda kalıcı. Ya şu şöyle high tech kule var ya diye kalıyor akılda.
<laughs>
Bu, bu böyle kaldığın zaman zaten buradan bir yere gidersin. Her türlü gidersin. Çünkü o önce akılda kalmak önemli. Seni sevmesi lazım bakan insanın. Sonra o sevdikten sonra bazı foyalarını da görmeyecek. Ama öyle yani.
Gülü seven dikenine katlanır.
Gülü sever dikenine katlanır tabii ki. Şimdi seni sevecek.
Aşk üzerinden e, yarışma anlatımı diyor.
Evet. Ama öyle gerçekten. Yani böyle birisi diyecek ki işte ama o çok serseri ama çok güzel bakıyor diyeceksin.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey bu. Yani burada da diyecekler ki planları çalışmıyor ama kesiti çok güzel diyecek. O yüzden de bunun <laughs> böyle tasarlanması lazım. Yani birçoğunuzun projesinde öyle olabilecek bir şeyler var. Ee, ve o, o şeyi ortaya çıkarmaya uğraşın. Benim birinci önerim bu. Yani kalkıp da o A birin tepesine zaten şey yazmanıza izin vermiyorlar. İşte bir dokuz Eylül Üniversitesi şu bu falan filan yazmanıza izin vermiyorlar.
Tabii.
Ama projenizin düzgün bir ismi olsun bu arada. Bir, bir isim bulun yani.
Bir isim veya motto gibi bir şey bulmanız lazım.
Evet. Evet.
Yani bu sadece projenizin, benim binamın ismi bu değil de benim konseptim bu da olabilir yani.
Tamam.
Bir mottonuz olsun ama yani.
Ha, ama bu şu demek değil. Buradaki çoğunluk Bergama Arkeoloji Müzesi yaptığı için Bergama Arkeoloji Müzesi değil yani o. Bir şey ve Bergama Arkeoloji Müzesi ya da Bergama Arkeoloji Müzesi küçük yazacak ama onun altında bir şey olacak işte böyle bilmem.
Palimpsest en çok müze, <laughs> müze şeylerinde kullanılan
İşte pale, ha, ha, kule işte bir şey, işte Bozkır'da bilmem ne falan filan. Yani böyle bir, bir, bir şey yani. Bence bu isim bulma meselesine de odaklanın, biraz ona da kafa yorun. Yani bir, iyi bir görsel, iki gerçekten bir isim falan olsun. Bir ismiyle hatırlasın yani buna bakan insan da. Böyle bilmem ne kuleli proje değil de ya işte ismi şu olan şu proje vardı diye kalır, kalıyor yani akılda. Bu da önemli. Mesela bu kesiti vermiş, planlar falan böyle hani küçücük, ne kadar anlaşılır o da ayrı tartışma konusu ama önemli değil yani. Önemli değil. Yani buradaki bu projelere bakan birisi, çünkü elmalar armutlar karşılaştırılıyor. Herkes yani bu en iyi işte arkeoloji müzesinin hangisi olduğu yarışması değil. Çünkü burada atıyorum X üniversitesindeki işte hastane projesi de aynı kefede. Sizin proje de aynı şeyin içerisinde. Bambaşka bir yerde, bambaşka bir projede. Hani bunların hangisinin daha iyi çözüldüğü üzerinden bir karşılaştırma yapılması mümkün değil. Fikirsel altyapısı üzerinden gücü genelde ödüllendiriliyor. Şimdi buradan da şuna geliyorum. Ee, iyi imaj, bir başlık ama sonraki kısımda şu. Hani ilk paftaya böyle kalkıp da ilk paftanın hemen ilk kısmında plandı, vaziyet planıydı, şuydu buydu koymayın. Fikri anlatacak bir şeyler koyun. Yani mesela burada muhtemelen şu sağ üstteki küçük şeylerde falan anlatıyordur. Hani neden bu kuleyi yaptığını ya da tekstinde anlatıyordur falan, bir yerlerde anlatıyordur. Sizin neden böyle bir şey oluşturduğunuzu, o biçimlenmenin sebebini ya da yaklaşımınızı anlatan diyagramlarla biraz bunları beslemek lazım. Yani çünkü ilk bakan plan, kesit vesaire üzerinden anlamak yerine sizin çok basit diyagramlarla projenizin biçimlenişini, konseptinin oluşumunu anlatmanız daha kıymetli. O yüzden de diyagram, diyagram, evet.
diyagram, diyagram, diyagram arkadaşlar.
Diyagram çok önemli.
Aynen öyle.
Yani diyagram üzerinden anlatmak çok çok önemli.
Aynen öyle.
Çünkü kimse, yani o dediğim bir dakikada düşünsene böyle çat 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 geçiyorsun. Bunların planlarının ne olduğunu anlamakla uğraşmayacak. Sizin onu anlaşılır hale getirmekle ilgili bir sorumluluğunuz olacak bu iki pafta meselesinde. O yüzden de iyi, iyi bir imaj, birkaç iyi diyagram, böyle render'a boğmanıza da gerek yok. Mesela bu birinci paftası çok etkili ama ikinci paftasında o sağ taraftaki renderların bir kısmı olsa da olur, olmasa da olur yani.
Ya şu aşağıdaki mesela en aşağıdaki ben boruları ne yapayım orada?
Hmm. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Dediğim gibi şu, şu bile çok bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Zaten yarışmayı bununla kazanıyor.
Aynen.
Şu değil yani, bu, bu, bu sonraki destekleyici. Böyle bir imaj var, bu imaj neymiş diye bakmışlar buraya. Bununla kazanmış. Sizin de bu, bununla kazanmalıyım diyeceğiniz bir şeyinizin olmasında fayda var. Yani ilk görüşte sevebileceği, tırnak içinde aşık <laughs> olabileceği bir imaj yaratmak lazım.
O imajı da nasıl üreteceğiniz herkesin projesinde farklı farklı. Yani ve bunu yaparken de herkes gerçekten neyi yapabiliyorsa onu yapsın. Şimdi burada çok böyle iyi bir enteresan bir kesit var. Kesit perspektif var. Bu böyle olmak zorunda da değil. Bu arkadaş çok iyi Photoshop kullanıyormuş belli.
Evet.
Ee, ve hakikaten yani şu şurada bunun detayları falan da var. Yani böyle boş değil yani. Gerçekten uğraşılmış bir perspektif var burada.
Kesit. Arka tarafı da var yani sadece bina değil.
Hı hı.
Bakın bütün arkada bir fotoğrafı, oradaki modelle fotoğrafı birleştirmiş.
Tamam. Tamam. Hı hı. Bir dönem çok moda olan e, bu Japon güneşi atraksiyonunu o dönem yapmış. O moda olduğu döneme denk geliyor demek ki.
Evet.
Onun modası geçti, haberiniz ola.
Ne? Ama sulu boya bulutlar falan, değil mi?
Değil mi? Hı.
Çok iyi bir kolaj yapmış bence.
Evet.
Çok çok iyi bir kolaj yani.
Bu arşivli şimdi göstereceğim en iyi örneklerden biri yani. Gerçekten en iyi örneklerden biri.
Cephe var mı? Yok. Sadece tekil bir kesit var mı? Yok. Bir tane kesit var. O da kesit perspektif zaten.
Hı hı. Hı hı.
Yani teknik çizimleri sıralamak diye bir şey yok.
Bence yok, evet. Tabii ki planlarınızı koyun. İlla ki bir bölü iki yüz ölçekli olmak zorunda da değil.
Plan da yok ki burada hocam. Plan perspektif koymuşuz.
Şunlar var.
Onlar plan perspektif işte.
Ha, bunları koymuş. Ölçekli olmak zorunda da bile değil yani. Hani onları mesela daha diyagramatize edip öyle de koyabilirsiniz. Ha bak hikaye böyle tamamen serbest. Bu biraz görece daha eskice bir şey ama hani böyle dijital olması bile şart değil. Yani böyle serbest elle çizilmiş bir ana fikir paftası bu aslında. Böyle Flowers of Europe diye bir konseptle yola çıkmış. Merak ediyorsun bu Flowers of Europe nedir acaba diye, sonrasında bakıyorsun yani bunun devamında ne olduğunu. Ee, ve altta gördüğünüz gibi böyle tamamen bu işin nasıl olduğuna dair diyagramlar koymuş yapan arkadaş. Şey üzerinde yani yok ya böyle aa bunun planı, vaziyet planı, dur bir arazi kesiti, öyle değil. Hani arazi kesiti koymayın demek istemiyorum. Ee, şimdi mesela şeyde Asklepion'da çalışan arkadaşların o arazi kesitindeki o aslında e, boşluğun içerisinde o binanın nasıl bulunduğu konusu başlı başına bir e, şey olabilir. Hani kavramsal yaklaşımın temeli olabilir. O iki A birde ve bu kadar kısa sürede anlaşılmasını istediğiniz bir projede beş farklı kavramsal yaklaşımınız varsa o beş farklı kavramsal yaklaşımın hepsini birden anlatmanız çok zor. Hani en güçlü olduğu tarafı bir, iki neyse onu seçip onun üzerinden yürüyün. Ve onu çok iyi anlatın yani. Böyle onun kör göze parmak sokun.
Şu diya- diyagramlarla ilgili bir şey daha söyleyeceğim ben.
Başka... Hı hı.
Benim bu YouTube videolarımda görmüşsünüzdür, diyagram videolarımda. Hep şunu söylüyorum. Bir diyagram çevresinden bağımsız olamaz. O yüzden hep böyle bir çevresiyle o diyagramları oluşturmanız gerekiyor. Sadece o bir uzay boşluğunda bir sizin binanız değil.
Hı hı.
O çok önemli arkadaşlar ki az önce gösterdiği hocanın o Archiprio kule projesinde de Ya kesit perspektifte zaten yani arkada bir fon var falan. Mesela o plan e, perspektif dediğim şeylerde de çevresi vardı.
Hı hı. Tabii.
Yani o mutlaka çevreyle birlikte diyagramları yapmalıyız.
Tabii. Mesela şu diyagramı ben seviyorum. Bu bizim yaptığımız diyagramlardan birisi. Yani kendi üretimimiz. Otogar yarışmasında otogar alanını nasıl ele aldığımıza dair bir diyagram. Hani otoparkın İzmir Ana Transfer Merkezi, rekreasyon, işte bu şey, çevredeki e, bu e, şu andaki mevcut otogarın yerine yapılacak otogar için bir yarışma açılmıştı.
Halkapınar'daki.
Bir şey alamadık bu yarışmadan ama hani diyagramlarını falan, hani projeyi de seviyorum ben kendim.
Ha, o yarışma değil.
Bence güzel bir yarışma. Ama burada işte aslında bir kentsel duvar gibi bir, bir şey var. Çünkü buralarda böyle bir başka türlü bir kentsel doku var. İşte o dokuyu sanayi bölgesi oluşturuyor o duvar. Yani sanayi bölgesi içerisinde burada kalmış bir öneri kentsel koridor var. O kentsel koridorun bu yapının içerisinde nasıl aktığı vesairesini böyle üç dört aşamada anlatmaya çalıştığımız bir şeydi. Hani kenti ne yapmaya çalışıyoruz? Bu kentsel yeşil koridoru buraya doğru alarak şuradaki kenti de bu tarafa doğru, o yeşile doğru akıtmaya çalışıyor. Proje böylece o kentsel koridor sayesinde kendini bu tarafa doğru ötelenmiş hale getiriyor. Yani kentle ilgili kısımlar burada kalıyor. Diğer işte böyle otobüsler, motobüsler falan gibi kısımlar burada kalıyor. Bunu anlatan böyle bir diyagram. Ee, bu tarz diyagramlar üretmek lazım. Yani bunun mesela üçüncü boyutu da buydu. Hemen onun yanında duruyor. Bu yeşil akarken aslında üç boyutlu bir öneri var. Hikayeyi de böyle anlatıyor. Yani aşağıya alıyor herkesi. Kent meydanı yukarıdan giderken, işte kent, kent meydanı yukarıdan giderken çarşısı bilmem nesiyle aşağıya alıyor. Yukarıdan kamusal fonksiyonlar devam ederken aşağıda da otogar fonksiyonları devam ediyor. Böyle bir böyle bir kurgu. Hani basite indirgenmiş şekilde ama çok basit, böyle dikdörtgenler, oklar falan. Yani siz de biraz böyle yapmak istediğiniz şeyi basite indirgeyerek koyun bence. Ee, ve anlaşılır şekilde koyun. Sonuçta yani A biri düşünün, şu koca A bir dediğiniz şey, yani koca A birmiş gibi görünen şey ekranda full ekran açtığımızda bile işte bunun ortasında bir yer kaplayacak ve o koyacağınız küçücük küçücük şeyler zaten okunmayacak yani.
Şu kadar bir şey aslında o.
O yüzden okunacak şekilde koyun bunları. Az şey koyun, daha büyük koyun, okunur şekilde koyun. Diyorum ya on dört nokta bir ile bakıyorum. Çoğu laptopla bakan on beş nokta altı ile falan bakacaklar. Hani en fazla bakan yirmi yedi inçten bakacak ama yirmi yedi inç bile A bir değil yani. Hani yirmi yedi inç bile işte A üç falan ancak görürsün muhtemelen. Jüriye bir açılıyor, herkes bir bakıyor önce kendisi. Hani orada bir belirliyor. Gözden kaçanlar oluyordur. Başka birisi, hani jürinin birden fazla jüri olmasının sebebi o. Birinin gözünden kaçıyordur. Ya bak bilmem ne projesi var, ben onu beğenmiştim diyecek. İşte Erdem Hoca görmemiştir onu. O dönecek, ha evet ya iyiymiş falan. Onun tartışması tabii projeksiyon üzerinden dönüyor ama projeksiyon bile o kadar da büyük değil. Buradan bakıyoruz sonuçta projeksiyona.
O yüzden anlaşılır ve güçlü olmasında fayda var. Tabii bunların şeyleri de var. Mesela bizim bu İSKÜ yarışmasının da yaptığımız diyagramlar vardı. İşte o binanın nasıl dönüştürüldüğüne dair çok soyut.
Bayağı soyut olmuş hocam. Etkileşimi böyle yine Japon güneşi içinde bir çizik falan.
Hı. Hı. Tabii tabii çok çok soyut ama böyle hani basitçe sonra böyle akıyor.
Ha şey şimdi güzel.
Yani hani böyle birinci aşama mevcut durum, o cephenin soyulması, işte onun içine kentin sokuşturulması, sonra kullanıcı arası o şeyde etkileşim, işte çatının kaldırılıp bir şey olması, sonra içerideki merdivenin etkili olması falan filan.
Aynen.
Sonra da bu kesitler geliyordu arkasına. İşte alternatifli mekanlar falan oluşuyor. İşte o alternatifli mekanlar burada görünüyorlar falan. İşte diyagramlarda da o sarı mekanlar, e, özellikli mekanlarda onların nasıl daha iyi ifade edileceği falan anlattığımız şeyler vardı. Diyagramlar vardı.
Çok güzel diyagramlar yalnız.
Hı hı.
Ne kadar sade değil mi? Hiç bakın böyle archicad size ne verdiyse yapıştır geç değil yani. Her şey temizlenmiş.
Diyagramın tasarlanması lazım.
Aynen. Her şey temizlenmiş. Vurgulanması gereken şey renkli. Diğer her şey siyah ve beyaz.
Bunlarla girmekte fayda var. Bir küçük şey de şu, bence çok küçük değil ama dikkat etmek de lazım ona. Font meselesi. Yani font çok önemli bir şey.
Evet.
Bak aynı yazı şurada, aynı metin yani. Altı değişik şekilde yazılıyor. Şimdi düşünün ki bir endüstri ürünleri tasarımı bölümü. Size şu hani mesela birinci bölüme baktığın zaman başka bir şey hissediyorsun. Mesela ben en alttaki bölüme baktığımda yani şu font kendi ismini bu şekilde yazan bir bölümle kendi ismini şu şekilde yazan bir bölümün e, tasarım tasarım meselesine nasıl baktığı hakkında bir fikre sahip oluyorum bakın.
Vizyonu farklıdır.
Sizin de o yüzden font seçiminiz çok önemli. Seçtiğiniz font sizin vizyonunuzu belirleyen şeylerden bir tanesi.
Güzel Sanatlar Fakültesi'nde fo, yani yazı karakteri, yazı e, tipolojisiyle ilgili doktorası olan bir hocayla bir YouTube yayınımız var. Linkini yukarı koyuyorum. Özeti şu, bir saatlik bir yayın. Özet şu, fontlar ikiye ayrılır. Birisi tırnaklı fontlar, birisi de e, şimdi unuttum diğer kategoriyi. Tırnaklı fontların o tırnaklı olması bizim okumamızı kolaylaştırıyor. O yüzden uzun yazılar, böyle bir destan yazıyorsanız, bağlama çekiyorsanız tırnaklı bir font e, kullanın.
Hı.
Ama tırnaklı font yani illa Times New Roman, New Roman olmak zorunda değil.
Serifli font deniyor ona grafik dilinde.
Yani serif fontlar.
Serifli fontlar, serifsiz fontlar. Öyle Times New Roman serifli font.
Evet. E, o mesela daktilo yazısı da bir, bir nevi tırnakları vardır ya böyle kenarlarında.
Hı hı.
O da o da olabilir yani. Ee, uzun yazacaksanız bir şeyleri tırnaklı font ama böyle kocaman başlıklar falan yapacaksanız orada böyle buradaki şu üçüncüsü gibi veya birincisi gibi veya beşincisi gibi daha böyle e, dolu dolu başlıklar kullanabilirsiniz.
İnce de olabilir bu arada. Hani ben ince, çok ince fontları çok seviyorum. Düzgün kullanılırsa da çok iyi olabiliyor.
Tırnaklı olan ikinci, aynen.
Tabii tabii Times New Roman ve benzerleri. Şu, şu D'nin yanındaki çıkıntı var ya, ona tırnak deniyor.
Aynen çıkıntılar.
P'nin yanındaki o mesela P'nin altındaki o çizgiye tırnak, serif, serifli font.
Aynen.
Mesela bunda yok.
Hı hı.
Hı.
Diğer hiçbirinde yok.
Bunların hepsinde var bak, N'nin altı. Bunlara serifli font deniyor. I'nın tepesi. İşte I normalde bizde
O okumayımızı kolay, algıyı, harflerin algısını kolaylaştırıyor tırnaklar.
Hı hı.
Ve hızlı okutuyor.
Ee, ben uzun yazılarda da çok tercih etmiyorum ama e,
Ha, tabii tabii. Uzun yazmayın. Mesela sizin o şey e, diyagramların altında diyagrama göre bayağı uzun yazılar vardı bence.
e, öyle. E, ama tek yazı da oydu bütün paftada. Hani o yüzden o yüzden de hani onlar okunuyor.
Ha o zaman okey. O zaman okey.
Hani başka hakikaten bir yazı yoktu yani.
Uzun yazı da yazıyorsanız ben şöyle bir şey yap- yapıyorum. Çok da etkili oluyor. O yazıdaki keywordleri mesela biraz daha büyük font yapıp, renkli yapıp ne bileyim işte altına gölge veriyorum. Direkt patlıyor o kelimeler.
Hı hı.
O yazının hepsini okuyacağına o keywordleri okuyunca e, jüri anlıyor o yazıda ya burada ne anlatılıyor dediğim şeyi anlıyor.
Hı hı.
O da çok etkili bir yöntemdir.
Evet. Şimdi bu paftayı da seviyorum ben. Pafta ama bu tabii.
Ha çok güzel.
Bu Ömer Selçuk Baz'ın galiba Gülsuyu Cemevi yarışması mıydı?
Evet.
Maltepe Belediyesi, evet, Gülsuyu Cemevi yarışması. Bunu göstermiştim bile daha önce. Şimdi mesela render üzerinden de konuşacaksanız oraya koyacağınız görsellerin illa böyle Lumion render'ı olması gerekmiyor. Bizim genel böyle bir Lumion Sevenler Derneği üyesi bizim öğrenci kitleleri. Ee, ya kolay ama e, çok gerçekçi yapabiliyorsanız tamam.
Kolay da hocam ondan hızlı.
Ama bakın artık şunun da çok esprisi yok. Hani o çok gerçekçi render'ı da herkes yapıyor. Burada bile bir arayışa girmek lazım. Yani herkesten farklı, hani akılda kalmaktan bahsediyorum ya. Akılda kalacak farklı bir şey. Mesela burada hani bilmiyorlar mı bu renderların renkli yapmayı?
Renkli yapmayı en azından.
Ya bunlar muhtemelen zaten renkliden sonradan döndürülmüştür.
<laughs> Aynen.
Yani bunun bu şekilde anlatılmasını bir kasıtlı sebebi var yani. Yani böyle bütün o dramatikliği daha iyi vurgulayacağını düşündüğü için. Yani o, dra- o zaten şu bakış açısı çok tipik güzel bir bakış açısı. Zaten şeyde mesela e, yani Ömer Selçuk Baz'ın Troya Müzesi'nin de renderları tam bu açıdan o üstteki kuleye bakıyor. Yani böyle o dramatikliği vermek. Ama orada burada böyle bir su var. Orada da bir bozkır'daymış gibi alınmış bir render var sonuçta. Hani böyle otlar motlar görünüyor. Boşluğun içerisinde olma fikri üzerinden anlatıyor hikayeyi ama bir dramatiklik katıyor. Yani render şey değil o yüzden de. Render da demeyeyim de görseller sizin projenizin mevcut durumunu bütün çıplaklığıyla göstermek için yapılan çizimler olması şart değil. O da sizin bir, yani bu yarışmayı kazanmak için sonuçta bir projenizi imge oluşturuyorsunuz ya, o imge oluşturma işinin bir parçası. Yani o yüzden de gerçek işte bir, bir malzeme hakikaten ahşapsa onun ahşap rengi, işte bir malzeme gerçekten beton, betonsa onun illaki beton tekstüründe ve beton renginde görünüyor olması da şart değil. Bu bir, bu da bir çeşit. Yani yok ki bu bina. Ben onun nasıl algılanmasını, nasıl karşıdaki bakanın gözünde nasıl o, bir şeyle oluşmasını, nasıl bir imge yaratmasını istiyorsan ona göre bir e, perspektif, çizim, kesit, her neyse oluşturmalısın. Ve bu böyle bütün paftada aynı dille olmalı. Yani diyagramları da aynı dille oluşturmalısın. Renderler de böyle olmalı, planlar da böyle olmalı. Çok soyut ve şiirsel dil yakalamaya kalkınca o zaman orada bir tane plan veriyorsan o plan içerisindeki e, galeri boşluklarını işte böyle çaprazlar koyup öteki taraftan bilmem bir sürü böyle gereksiz çizim koyarak falan yapmayacaksın. Onları da daha soyutlayacaksın. Dil de ona göre gidecek.
Şey de ekleyeyim, eklemek istiyorum. Mesela render'ı bu şekilde gerçekçi yapmak zorunda da değilsiniz. Ee, mesela SketchUp, direkt SketchUp'ın o style'ını birazcık değiştirip gölge mutlaka tabii olmalı. Gölge, çizgi bitti. Belki böyle bir şey bile yapabilirsiniz. Eskiz gibi render'lar da yapabilirsiniz.
Ben gösterdim onun örneğini.
Onun avantajı şu oluyor arkadaşlar. Bu eskiz gibi render yaparsanız oranın gerçekçiliğini jü-, jürinin, yani ona o render'a bakan veya o görsele bakan kişinin kendi iç dünyasına bırakıyorsunuz. O orada ne görmek istiyorsa ona göre. Siz sadece çizgileri gösteriyorsunuz, gölgeleri gösteriyorsunuz. O bakan kişi malzemeleri, oradaki hayatı kendi kafasında canlandırıyor.
Hayal ediyor. Hayal etme fırsatı iyidir.
Aynen.
Yani herkes farklı hayal eder. İyidir yani bu.
Ama biz tam gerçekçi bir Lumion render yaparsak, aa bak burası böyle beton olacak, burası böyle bilmem ne olacak, şurası şöyle gözükecek, buradaki ağaç şu olacak gibi bir e, daha böyle sıkıştırılmış bir gerçeklik sunuyoruz ona.
Bu da önemli değilmiş. Hı hı. Yani şey şart değil yani. Fotorealistik render şart değil.
Aynen, aynen.
Önemli olan fikrinizi nasıl iyi anlattığınız. Fikri iyi anlatacak şekilde gelirse e,
Ha, bu, burada mesela şey, white model yani e, çoğu.
tabii tabii burada render yok.
White model.
Photoshop'la işlemiş, renklendirmiş bunları.
Renklendirmiş yani. White model ve bakın şey, gölge de yok. Böyle bir e, sert bir gölge de yok. Güneş gölgesi de yok.
Hı hı.
Daha böyle soft bir gölge var fark ettiyseniz. O da zaten o sürrealizmi destekliyor yani.
Hı hı. Yani mesela şu sağdakiyle falan e, ya bu nedir diye merak ettirmiş. Her şey siyah beyaz. Bak bir morlar silsilesi var. O mor da hani böyle geliyor geliyor sonunda şuradaki mekan alıyor. Bu ne diye ona bakmışlar muhtemelen.
Vallahi hocam bu Archiprix'in kazanan projelerine baktığımda bu benim Instagram'da paylaştığım projelerin daha çok sanırım şeyi var. Çünkü bu en güçlü konseptler onlarla.
E tabii şimdi ilk söylediğim gibi efendi uslu projeler kazanmıyor bu tür şeyleri. Biraz bir enteresanlığı olması lazım. Bir çılgınlığı, bir tarafı, yani bir şey olması lazım. Ee, Arşipri durumu öyle. Mimet'te biraz daha e, Efendilik değil ama yine. Yine bir fikir, bak şimdi orada şöyle tariflemek lazım. Fikirsel yönü güçlü olan bir proje kazanır her zaman. Çok iyi çözülmüş proje bu tür yarışmalarda ödül almaz. Hani çok iyi çözmüşler, harika çözmüş planları falan diye bir şey yok yani bu yarışmalarda. Şöyle bir ilişki de yok. Ayrıca da onu söyleyeyim. Burada en yüksek notu alan proje MİMED'de daha fazla şanslıdır diye bir şey yok. Bunun Arçipli'de de aynı örnekleri var. Hani burada en yüksek notu almayıp Arçipli'de ödül alan ya da tam tersi durumlarda oluyor ya da MİMED'de. Yani bir projenin, çünkü dedim ya, profesyonel yarışma paftası olsa oradaki durum da değişik. Çünkü orada sizin plan çözümü, kesitteki beceriniz, işte hatta ekonomiklik bazı durumlarda devreye giriyor. Bu öyle değil. Burada iki paftada anlatıyorsun. Burada fikri anlatman lazım. Fikrin çok güçlü olduğunu anlatman lazım. O fikrin ne kadar güçlü olduğunu ve senin bunu iyi işlediğini karşıdakine geçirebilirsen buradan bir şey alırsın. Geçiremezsen şöyle olur bak, böyle bu hızda geçer gider. Böyle, ha iyi tamam ya. Tamam güzel. Hadi bakalım. Çünkü böyle oluyor yani. Bazen şöyle şöyle bir de kaçırabilir. Böyle tık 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 geçiriyor. Mesaj geldi. Akşam yemekte ne var falan. Gitti proje. Yani o bile olur. O yüzden kaçırttırmayın yani kendinizi. Bak buna bakınca şimdi mesela şey merak ettiriyor bana. Ya ne oluyor bu konilerde?
Değil mi?
Ne oluyor bu konilerde? Dur bir bakayım ya falan diyorsun. Zaten bak yaklaştın. Ha, çok enteresan bir imaj. Bak böyle borular morular var. Bir endüstriyel bir dil var. Bir şey oluyor. Şu kolonlar falan da hep böyle yarım kalmış. Niye acaba falan deyip bir incelemeye. Bak bak kazandı beni şu anda. Bakmaya başladım bak. İncelediğimde zaten bir incelemeye başladığında tamam. İncelemeye başlattırdıysan tamam zaten yani.
Bakın bütün çizimler izometri veya perspektif. Öyle plan, kesit, böyle iki D bir şey yok yani.
Şimdi ama arzu nesnesi haline getirmek lazım projeyi, bir şeyini. Ne diyoruz? Mottomuz neydi? İlk görüşte aşk vardır.
<laughs>
Hı? <laughs> Vardır yani. Siz de onu sağlayın.
Soru cevap session'ına geçelim mi hocam?
Hı. Tamam.
Kaydı durduralım, sonra soru cevap geçelim istiyorsanız. Geriliyorsunuz.
Gerildiğimiz için değil. Benim merak ettiğim bir şey var mesela. Yani planlarımızı ölçeksiz koyacağız sonuçta. Yani hepsini koymamıza bile gerek yok demiştiniz. Yani tamamen konsepti mi içerecek?
Ağırlıklı konsepti içermesi lazım tabii ki. Yani siz bizim mesela bak buradaki bu paftalarda da çok ciddi bir şey sorunu var. Fikrin nasıl oluştuğunu anlatma problemi var. Ama bu neden olduğunu ben biliyorum buradaki durumu. Burada herkes yetiştirme ve hani proje üretme şeyine dönüştüğü için bir zaman sonra biz aslında dördüncü bitirmede de önce fikir jürisi yaptık. Herkes haklı olarak fikir jürisinden, kendince haklı olarak fikir jürisinden böyle bir bölü beş yüz, bir bölü iki yüz plan jürisine geçerken fikri, e tamam ya fikir de vardı dur ben binayı üreteyim de geçeyim şeyine girdiği için, paniğine girdiği için o fikir meselesi Özellikle şeyde sunumlarda birkaç tane böyle basitçe çoğunlukla da baştan sağma diyagrama dönüşüyor. Bu yarışmalarda o diyagramlarla fikrinizi o zayıflıkta anlatarak hiçbir şansınız yok. Fikrin ne olduğunu anlatabilmek mühim. İyi anlatabilmek mühim.
Bir de diyagramlara çok geç giriyorlar hocam. Yani grafik iletişim dersinde ben iki dönem, iki sene anlattım diyagram. Ama mesela siz anlatmadınız. Senden önce de anlatılmadı. Geçen sene Dokgöz'de anlatmadı.
Hı hı.
Diyagramlar anlatılmıyor bu okulda.
Hı hı.
Yani herhangi bir dersin içinde anlatılmıyor bu diyagramlar.
Ya proje, tabii bitirme projesinde diyagram anlatmak çok doğru değil bence. Yani o noktaya kadar o işin çözülmüş olması lazım.
İşte ben grafik birinci sınıftan bahsediyorum.
Hı hı.
Ben anlatıyordum. Benim, benim sırf bir bölümüm diyagramlar diye anlatıyordum yani. Bakın ne, ne vardı hatırlıyorsanız bir e, konsept diyagramını, konseptiniz neyse onu anlatan bir şey.
Hı hı.
İki, kütle oluşum diyagramı. Bu konseptinizle ilişkili olabilir, olmayabilir, farklı bir şey olabilir. Kütlenizi de nasıl oluşturuyorsunuz? O diyagram. Üç, e, patlamış izometri, değil mi? Patlamış izometri neden? Çünkü düşey sirkülasyonu göstermek için. Başka ne vardı?
Bir de hocam piktogramları öğretmiştiniz.
Ha evet, piktogramlar da önemli. Piktogramlar da çok güzel hatırlattın. Teşekkür ederim. Piktogramların da şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Okumadan bir şeyleri anlatmak için çok iyi görseller.
Hı hı.
Yani mesela bir vaziyet planında veya ne bileyim bir aksonometride hangi işlevin nerede olduğunu anlatmak için hiç böyle zınk diye böyle hiç okumaya gerek kalmadan anlatabileceğiniz bir şey.
Tamam.
İşte restoran nerede, kütüphane nerede, servis alanı nerede, otopark nerede, hop diye bak şey yapabilirsiniz. Teşekkürler.
Evet.
Beğenmeyi unutmuyoruz. Çünkü YouTube gelirleri burs komisyonuna gidiyor.
O ha bu şey kamerayaymış. Ben şeyi kamerayaymış bu son söylediğin diyorum.
Efendim? Evet.
Tamam.
<laughs>